Cemal, getir buraya.
Tamam geliyorum.
Siz biliyor musunuz lan bunun derdini?
Allah biliyorsam şerefsiz.
Vallahi ben de biliyorsam zıpkın şerefsiz.
Çek elini bak ha.
Oğlum rahat durun lan. Barbar.
Abi.
Gelsene be.
Ne oldu abi?
Konuş Barbar, derdin ne?
Abi derdim sensin.
Ben neyim? Lan ben ne yaptım?
Daha ne yapacaksın abi? Ya öyle bir evlilik teklifi yaptın ki bayrağı diktin arşa. E ben nasıl çıkacağım onun üstüne şimdi? Ha?
Yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım.
Kardeşim bak şöyle anlatayım sana. Gülayşe Ali abinin yaptığı evlilik teklifinden daha iyi bir evlilik teklifi istiyor benden. Ama benim de aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bu. Anladın mı? Kaldım ortada yani.
Agacım o çok kolay iş ya. <laughs> Hallederiz onu.
Allah Allah. Nasıl halledeceğiz?
Bak şimdi. Gidip teşkilattan bir tane helikopter kiralıyoruz tamam mı? Pata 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 pata. Sen de onun içerisindesin. Onunla beraber böyle geliyorsun pata pata pata. Hop aşağıya atlıyorsun. Helikopter de aşağıya seninle beraber geliyor. Pata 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 senin arkandan gelirken yengemin saçlarını efil efil estiriyor böyle. Sonra sen de çekiyorsun. Pat pat pat. Nasıl?
Sen böyle pa pa pat yaparken beni düşünebiliyor musun kardeşim?
Olmadı.
Cevap belliydi değil mi kardeşim? Olmaz.
Moruk ben buldum. Şimdi sen kızı alıyorsun. Diyorsun ki gel sen de bir macera yaşayalım.
Oo, şşt, ne macerası lan?
Ya bir durun be Allah Allah.
Abi hele bir dur ya, ne anlatacak çok merak ediyorum. Anlat kardeşim.
Şimdi bro alıyorsun Gülayşe'yi götürüyorsun tüplü dalışa. Denizin altında da evlenme teklifi ediyorsun.
Denizaltı. Hangi deniz ya?
Oğlum bu aralar çok moda lan. Çok havalı vallahi billahi bak. Harbi diyorum lan.
Kara sen fikir falan verme ya. Vallahi billahi kendine sakla fikirlerini.
Peki birader.
Fikir geldi. Bir fikir geldi.
Hadi hayırlısı inşallah. Nereden geldi bu fikir?
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ben gidiyorum benim ejderhamı alıyorum tamam mı? Gidiyorum ona megafon taktırıyorum bir tane. Ondan sonra senden para mara da almıyorum tamam mı? Arabayı ben kullanıyorum, arkada sen varsın. Buradan yapıştırıyoruz konağa tamam mı? Konağın girişine girerken sen elinde mikrofonu alıyorsun, arabanın arkasına çıkıyorsun. Diyorsun ki Gülayşe benimle.
Lan oğlum bağırma ya.
Oğlum.
Ya senin ben çenenin bağına tüküreyim be. Lan kız duyacak, ne yapıyorsun ya?
Hadi bakalım. Bu kadar kıvırdığın yeter. Ben anladım, sen bir şey saklıyorsun. Söyle.